Washington yönetimi İran petrolüne yönelik bir yaptırım daha uyguladı.
Washington'dan Tahran'a petrol darbesi vuruldu. ABD yönetimi İran petrolünü Irak menşeli olarak pazarladığı gerekçesiyle bir nakliye ve gemi ağını yaptırım listesine ekledi. ABD Hazine Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada söz konusu ağın İran petrolünü Irak petrolüyle gizlice karıştırarak faaliyet gösterdiği, bunun yaptırımlardan kaçınmak için kasıtlı olarak yalnızca Irak menşeli olarak pazarlandığı aktarıldı. ABD Hazine Bakanı Scott Bessent, konuya ilişkin değerlendirmesinde İran'ın ülkedeki etkisini engellemek için çalıştıklarını belirtti.
With USTR Ambassador Greer.
Petrol gelirlerini hedef alarak İran'ın ABD ve müttefiklerine karşı saldırı düzenleme kabiliyetini daha da zayıflatacaklarına dikkati çeken Bessent, İran'dan bağımsız petrol tedarikine bağlılığımıza devam ediyoruz ve Tahran'ın ABD yaptırımlarından kaçma girişimlerini engellemek için çabalarımızı sürdüreceğiz, dedi.
Suriye rejimin devrilmesinin ardından 14 yıl sonra ilk resmi ham petrol ihracatını